Herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yağmur Beydemir. Şimdi sizlere kompozit haritaları nasıl çıkardığımızı göstereceğim. Hemen hızlıca Solar Fire'a geçelim. Hmm, ekranımı sizle paylaşıyorum. Evet, paylaştım. Tamam. Şimdi şunu aşağıya alıyorum. Bakın. Şurada görmüş olduğunuz gibi öncelikle kompozit olarak kullanmak istediğim iki kişinin haritasını çıkarıyorum. Bu arada kompozit haritaları sadece iki kişi üzerinden değil, üçüncü kişileri, dördüncü kişileri de ekleyebiliyorsunuz. Mesela bir futbol takımının kompozit haritasına bakabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza fesat şeyler gelmesin yani. Her neyse. Şimdi evet, Angelina ve Brit'e ekledim. Ok diyorum. Bakın kompozit haritasını çıkardı. Tekrar yapıyorum. Angelina'nın üstündeyim. Fark etmez nerede olursanız. Şurada gördüğünüz ikili tekerlek var ya arkadaşlar. Bakın şurada. Şuna tıklıyorum. Bakın. Combine Charts diyor. Ve bakın bunu başka nereden çıkartabilirim? Chart'a basıyorum. F yedi kısa yoluyla da ulaşabilirsiniz. Ve buradan e, Composite Midpoints olması gerekiyor. Yani ben onu kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Brad Pitt ve Angelina'yı seçiyorum arkadaşlar. Az önce bir tane kompozit çıkarmıştım. Burada zaten haritanın ne haritası olduğu şu kısımda yazıyor. O yüzden bunu karıştırmayın. Ha mesela ee, ben üçüncü bir kişiyi eklemek istiyorum buraya diyelim. Bayan haritası Stallion. E, bunu da eklersem eğer buraya Angelina ile Brad Pitt'in haritasına bir kişi daha eklemiş olacağım ve üç kişinin kompozit haritası olacak bu. Ama tabii ki ben öyle yapmıyorum. Nasıl açtık az önce tekrar gösteriyorum. Angelina ve Brad'i seçtik ve ok dedik. Şurası işaretli. Bakın şu kısım. E, ve açıyoruz. Bu kadar basit, tekrar çıkarmış oluyorum. Yani iki tane e, kompozit harita çıkardım arkadaşlar. Kompozit haritada çıkarmak bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.